Bu videoya sponsor olduğu için Monofor'a çok teşekkürler. Bize biraz Kodluyoruz'dan bahsedebilir misin? Kodluyoruz nedir?
Kodluyoruz, Türkiye'de teknoloji sektöründeki yetenek açığını kapatmaya çalışan ve yine Türkiye'yi teknoloji sektöründe bir merkez haline getirmeyi hedefleyen bir sosyal girişim. Obama'nın o dönemde bu model ulusumuzun modeli olmalı dediği Launch Code organizasyonundan ilham alınarak bunu neden Türkiye'de yapmıyoruz diyen üç genç tarafından iki bin on altı yılında kuruldu.
Peki Kodluyoruz'da sen tam olarak neler yapıyorsun? Biraz kendinden de bahsedebilir misin? Kodluyoruz'daki görevin nedir?
Ben Kodluyoruz'da yaklaşık iki yıldır, neredeyse iki yıl olacak, topluluk yönetim uzmanı olarak çalışıyorum. Topluluk ekibimizle beraber biz Mezunlar Kulübü tarafında rol oynuyoruz. O tarafın etkinliklerini düzenliyoruz. Aynı zamanda birazdan bahsedeceğimiz C S elli X projesinin yürütücülüğünü de yapıyorum.
Peki Kodluyoruz'da başka neler yapıyorsunuz? Biraz da bunlardan derinlemesine bahsedebilir misin?
Kodluyoruz aslında gençlerle teknolojiyi buluşturuyor. Öyle söyleyebilirim. Türkiye'nin her yerinde bootcamp dediğimiz zorlayıcı ve yoğun yazılım eğitimleri veriyoruz. Gençleri yazılım alanında bir ağın içine sokuyoruz ve yine onları yazılım alanında kariyer yolculuklarında destekliyoruz.
Süper. Aslında Kodluyoruz'da birçok alanda birçok farklı şeyler yapıyorsunuz. Peki Bootcamp'ten bahsettim. Bootcamp nedir? Biraz bundan bahsedebilir misin?
Bootcamp'ler yetmiş iki doksan saat arasında süren, alanında uzman, sektörde yer edinmiş yazılımcılar tarafından verilen, tamamen ücretsiz, pandemi süreci sebebiyle de online olarak devam eden zorlayıcı ve yoğun yazılım eğitimleridir. Bootcamp'lerimizi mobil geliştirme, oyun geliştirme, web geliştirme ve veri bilimi üzerinde açıyoruz.
Peki Bootcamp'i hangi aralıklarla yapıyorsunuz?
Aslında bootcamp'lerimizi sürekli yapıyoruz. Bizi sosyal medya kanallarımızdan takip ederseniz halihazırda başvurusu devam eden ve yeni açılacak olan bootcamp'lerimiz hakkında detaylı bilgi alabilir ve başvurmak istiyorsanız başvurabilirsiniz.
Peki Gizem, Bootcamp programımıza kimler katılabiliyor? Herkes katılabiliyor mu?
Bootcamp'ler biraz önce de bahsettiğim gibi tamamen ücretsiz. Fakat bootcamp'lere dahil olabilmek için belli kriterleri sağlamış olmak gerekiyor. Bootcamp'lerimize herkes başvurabiliyor. Başvuran herkese bir algoritma testi yolluyoruz. Bu algoritma testiyle algoritma bilgilerini ölçüyoruz. Belli bir puan almaları gerekiyor algoritma testinden. Eğer belli puanı alıp kriteri sağlarlarsa ikinci aşamada bu arkadaşları yüz yüze mülakatlara davet ediyoruz. Yüz yüze mülakatların değerlendirme sonuçlarına göre de bootcamp kontenjanını belirliyoruz. Bizim için en önemli kriter öğrencileri seçerken motivasyon ve azim. Bunu çok önemsiyoruz. Bunun yanında e, sosyoekonomik durumu da bizim için önemli. Uzun zamandır işsiz olması, e, iş arıyor olması, yeni mezun olması ve sektör değiştirmek istiyor olması, bunlar da önemli kriterler olabiliyor. Bunun yanında mezun olan öğrencilerimize iş bulma süreçlerinde de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu anlamda da çeşitli şirketlerle bazı anlaşmalar sağlıyoruz. E, bu anlaşmalar doğrultusunda da Bizden, öğrencilerimizden istihdam sağlayan şirketlerden öğrencilerimizin bir aylık maaşını talep ediyoruz. Bu şekilde yedi öğrencimizi işe yerleştirdiğimizde bir bootcamp'i finanse edebiliyoruz.
Bir de sizin o zaman Mezunlar Kulübü adı altında bir kulübünüz var. Biraz da bunlardan bahsedebilir misin peki?
Tabii ki de biz aslında eğitimler bittikten sonra öğrencilerle aramızdaki bağı koparmak istemiyoruz. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Bu doğrultuda da başarılı bir şekilde mezun olabilen öğrencilerimizi Kodluyoruz Mezunlar Kulübü'ne dahil ediyoruz. Başarılı bir şekilde mezun olmak ne demek? Burada da belirli kriterlerimiz var. Bootcamp boyuncaki devam oranı en önemli kriterlerimizden biri. Bunun yanında Bootcamp boyunca verilen ödevlerin yapılma oranları da çok önemli. Bunları sağlayan arkadaşlarımız Kodluyoruz Mezunlar Kulübü'ne dahil olabiliyorlar ve Türkiye'nin her yerinden birçok kişinin olduğu bir ağın içine dahil oluyorlar. Bizim için aslında Kodluyoruz Mezunlar Kulübü hayat boyu öğrenme topluluğu diyebilirim. Bu noktada bizim açımızdan da çok önemli bir topluluk.
Yani siz aslında bir kişiyi hem bootcamp'te ve Kodluyoruz'dan faydalandıktan sonra onu tekrardan bırakmıyorsunuz. Yine bir kulüp çatısı altında devam ediyorsunuz.
Aynen öyle. Bir ağın içine aslında dahil ediyoruz ve bu ağın içinde Türkiye'nin her yerinden çok farklı alanlarda çalışan yazılımcılar da oluyor. Bu anlamda çok önemli bir topluluk diyebiliriz.
Toplam ne kadarlık bir mezun sayısından bahsediyoruz peki?
Toplamda geçtiğimiz dört yıla baktığımızda bugün Mezunlar Kulübü'nün üye sayısı sekiz yüzden fazla.
Bugün ikinci bir konuğum daha var. Aysun, öncelikle hoş geldin. Türkiye'ye kazandırdığınız nefis bir eğitim var. Biraz da bundan bahsedebilir misin? C S elli X nedir?
C S elli X, Harvard Üniversitesi'nin dünyadaki herkese sunduğu açık bir çok keyifli kodlamaya giriş dersi. Bu dersin içinde C ve Python kodlama dillerini kullanarak algoritma mantığını ve problem çözme yeteneğini geliştirmeyi amaçlıyor. Bu ders yaklaşık on haftadan oluşuyor ve her haftanın kendi ödevleri oluyor. Bu ödevleri yaptığınız zaman direkt olarak Kodluyoruz'un sitesine yüklüyorsunuz ve kodunuzun çalışıp çalışmadığını veya hangi testlerde fail ettiğini anında görebiliyorsunuz.
Süper. Peki bu dersi kimler alabiliyor?
Bu ders herkes alabiliyor. Herhangi bir yaş sınırı yok. Herhangi bir kodlama bilgisi gerektirmiyor. Ki zaten bu dersi alanların üçte ikisi hiç kodlama bilmeyen kişiler oluyor. Çok farklı bir meslekle çalışıyor olabilirsiniz. Üniversitede bölümünüz çok farklı olabilir. Bu bir şey teşkil etmiyor. Her şekilde katılabilirsiniz. Zaten bu kurs Kodluyoruz'un sisteminde her zaman. İstediğiniz zaman girebilirsiniz. İstediğiniz sürede yapabilirsiniz. Hiçbir kısıtlama bulunmuyor.
Yani insanlar istediği zaman istediği şekilde bu derslere erişip tekrardan ücretsiz bir şekilde faydalanabiliyorlar mı?
Aynen öyle. Ödevlerini başarıyla tamamladıkları sürece sertifikalarını istedikleri zaman alabilirler.
Bu dersle ilgili yaptığınız bir aktivite var mı?
Ya aslında şöyle, mesela internette çok kodlama dersi bulunuyor, çok bilgisayar bilimleri dersi bulunuyor. Ama bizim C S elli X'in ekstra üç tane aktivitesi bulunuyor. Bunlardan birincisi çalışma grupları. Bir çalışma grubuna dahil olabilir. Bu dersi alan diğer kişilerle beraber dersi devam ettirebilirsiniz. Çalışma gruplarında sorularınızı sorabilirsiniz. Başkalarının sorularını cevaplayabilirsiniz ki ben kendimden örnek verebilirim ki en iyi öğrenme metodlarından bir tanesi aslında öğreterek oluyor. Çalışma grupları da bunlar için çok güzel bir ortam sağlıyor. Bu çalışma gruplarında yer alabilirsiniz ya da bireysel olarak devam edebilirsiniz. Bireysel olarak devam eden kişilerin de interaktif bir yapıda olmasını istediğimiz için mesela ikinci olarak ofis saatlerimiz bulunuyor. Ofis saatlerimizde de spesifik haftaya özgü ders anlatımı, konu anlatımı ya da ödevlerin çözümlerini yapıyor oluyoruz. Daha sonra YouTube kanalımızdan katılabiliyorsunuz. Bunları canlı yayın şeklinde yapıyoruz. Buraya katılıp sorularınızı sorabilirsiniz. Ya da anlamadığınız bir kısım vardır. O kısmı direkt sorabilirsiniz. Kayıtlar için de Kodluyoruz'un sosyal medya hesaplarındaki duyuruları takip edebilirsiniz. İstediğiniz derse istediğiniz zaman kayıt olabilirsiniz.
Anladım. Anladığım kadarıyla hani bu dersler interaktif şekilde geçiyor. Dersi izledikten sonra anlıyorum ki aslında insanlar bir kenara çekilmiyor. Bu çalışma gruplarıyla beraber soru cevap yapıp aslında öğrendiklerini daha da harmanlayabiliyorlar.
Çalışma grubunda herkes biraz daha motivasyon bir tık daha yüksek oluyor. Çünkü beraber gidiyorsunuz. Ama dediğim gibi bireysel olarak devam edip ofis saatlerine katılabilir. Ya da üçüncü olarak Discord kanalımız var. Discord kanalımıza gelip yine sorularınızı orada sorabilirsiniz. Oraya da kodluyoruz nokta org'da böyle sayfayı aşağı indirdiğinizde sosyal medya hesaplarının bulunduğu bir kısım var. Oradaki simgeden direkt sunucuya dahil olabilirsiniz. Orada sorularınızı sorabilirsiniz.
Anlıyorum. Peki neden C S elli X?
Ya aslında bunun hani bir tane nedeni yok. Ama şöyle üç başlıkta toplayabilirim. Birincisi C S elli X çok büyük bir topluluk. Sadece Türkiye'de değil, dünya çapında bir topluluk. Ve siz bu dersi aldığınız zaman bu topluluğun bir parçası oluyorsunuz. Birçok kişi bu dersi alıyor. Herkes yıllardır bu derse kayıt oluyor. O yüzden çok güzel bir başlangıç dersi. İkinci olarak dersin profesörü David Malan çok çok ama çok harika bir eğitmen. Hem çok iyi anlatıyor hem de çok keyifli bir şekilde anlatıyor. Hatta ben böyle derse girdiğimde şey oluyor bazen, güldüğüm falan oluyor derste. Keşke diyorum ya ben de keşke amfide olsaydım da o derse girebilseydim diye. Ama online olması da çok keyifli oluyor. Üçüncü olarak böyle ezber değil de mantığını öğreniyorsunuz aslında bilgisayar bilimlerinin. Uygulamalarla, resimlerle, videolarla destekliyorlar. Bu da hani ezbere öğrenmeyi sevmiyorsanız, işin biraz mantığını, arka planında ne oluyor bunu öğrenmek istiyorsanız çok ideal bir kurs. Zaten Kodluyoruz'daki herkes bu kursun size gelmesinde elinden geleni yapıyor. Devam da ediliyor yani, hatta sürprizler var diyeyim. Çok keyifli. C S elli X'i almak için bir sürü neden var.
Peki bir de sizin fellowship programınız var. Tam olarak o nedir? Biraz bundan bahsedebilir misin?
Kodluyoruz genel olarak zaten birlikte öğrenme kültürünü yaymaya çalışıyor. Fellowship programı da bununla alakalı bir şey. Her şehirden bir fellow seçiliyor. Mesela ben İstanbul Fellow'uyum.
Her fellow'un bir çalışma grubu oluyor. Bu çalışma gruplarını kuruyoruz ve çalışma grubuyla beraber devam etmek isteyen kişilerle bu dersi sürdürüyoruz. Burada sorularınızı sorabilirsiniz ya da başka sorulara cevap verebilirsiniz önceden söylediğim gibi. Burada bir de hani tek taraflı değil. Mesela fellow olarak ben karşımdaki kişilerden çok şey öğreniyorum. Ben bir şey öğrendiğim zaman direkt onlara atıyorum. Onların da öğrenmesini sağlıyorum. Sadece kodlamayla ilgili değil, herhangi bir güncel haberle ilgili bir fırsat olur, bir kaynak olur. Bunun için çok güzel bir ortam yaratıyor. Ayrıca sorularınızı hızlı bir şekilde sorabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde cevap alabiliyorsunuz. Bunlar dışında bir de bence şey de çok önemli. Yani arkadaş ortamı gibi oluyor ve birçok kişiyle tanışıyorsunuz. Farklı özellikleri olan, farklı bilgilere sahip olan çok kişiyle tanışıyorsunuz. Mesela örnek vermek gerekirse ben kendi çalışma grubumla C S elli X'in e, Harvard tarafından olan Puzzle Day'e katılmıştım. İşte çalışma grubumdaki arkadaşlarım Hatay'dandı, Mersin'dendi, İzmir'dendi, Kayseri'dendi. Biz dört gün boyunca bu Puzzle Day kapsamında mantık sorularını çözdük. Sonra da başarılı olduk, tüm soruları çözdük ve sertifika almaya hak kazanmıştık mesela. Eğer insanları organize etmeyi seviyorsanız, yardım etmekten hoşlanıyorsanız fellow olmanızı öneririm. Başta mesela bende de şey olmuştu. Hani acaba insanların sorularına cevap verebilir miyim? Ya bilmediğim bir şey sorarlarsa gibi. Ama öğreniyorsunuz, emin olun çok keyifli bir süreç, çok eğlenceli. Her iki tarafında çokça şey öğrendiği bir süreç oluyor. Başvurmak isterseniz yine Kodluyoruz'un sitesinden fellow olma başvuru formunu doldurabilirsiniz. Ben öneririm fellow olmanızı.
Peki çok teşekkürler o zaman Aysun. O zaman senden hemen Gizem'e dönelim. Peki Gizem, C S elli X'in Türkçeleştirme macerası nasıl başladı?
Ee, aslında biz geçtiğimiz yaz başladık Türkçeleştirmeye ve bu süreçte tamamen gönüllü çevirmen arkadaşlarımız rol oynadı. beş farklı ülkeden, yirmi farklı şehirden yüzden fazla gönüllüyle bu süreci yürüttük. Onların desteği çok büyük o yüzden. Onların sayesinde aslında şu an bugün C S elli X Türkçe ulaşılabilir diyebiliriz.
Peki bunu neden Türkçeleştirdiniz? Neden böyle bir şey yapmayı ihtiyaç buldunuz? Kendinize görebildiniz ve aklettirdiniz?
Ee, biz Kodluyoruz olarak, e, sağladığımız bootcamp'lerin yanında, e, insanlara açık kaynaklar da oluşturmaya çalışıyoruz. E, bunun yanında bize çok fazla soru geliyor. E, yazılım alanına girmek istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. E, bana yardımcı olur musunuz? Yol gösterir misiniz? Türkçe kaynak bulamıyorum, bütün kaynaklar İngilizce, bana kaynak önerir misiniz gibi sorularla çok sık karşılaşıyoruz. Bu talepler doğrultusunda da aslında Harvard'ın efsanevi bilgisayar bilimlerine giriş dersi olan C S elli X'i Türkçeleştirmeye karar verdik. E, tamamen Türkçeleştirdik. E, şu an online bir şekilde tamamen ücretsiz olarak, e, bu kursa ulaşabilir herkes.
Peki insanlara Kodluyoruz olarak neler söylemek istersin?
Kodluyoruz olarak her şeyin, e, giderek dijitalleşmeye başladığı günümüz dünyasında herkesin en azından temel seviyede yazılım bilgisine sahip olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu doğrultuda da herkesi C S elli X'i almaya başlayarak yazılım dünyasına adım atmaya ve çalışma grupları oluşturmaya davet ediyoruz. E, gelin hep birlikte dijitalleşen dünyaya ayak uyduralım.